Kuzey Kore lideri Kim Jong-un öldü mü? Kuzey Kore gazetesinden beklenen açıklama. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un bu kez sağlık durumuyla gündemde. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un hakkında neredeyse bir haftadır çeşitli iddialar ortaya atılmıştı. 12 Nisan'da geçirdiği kalp ameliyatının başarısız olmasıyla öldüğü iddia edilmişti. Ardından Japonya basını Kuzey Kore liderinin bitkisel hayatta olduğunu iddia etti. Bitkisel hayatta olduğuna dair iddialarda bulunan Kim, Kuzey Kore'nin kurucusu dedesi Kim Sung'un her yıl 15 Nisan'da düzenlenen doğum günü törenlerine de katılmamıştı. Kuzey Kore Devlet Radyosu ise Kim'in çalışmalarına aktif şekilde devam ettiğini duyurdu. Amerika'nın Güney Carolina Senatörü Cumhuriyetçi Lindsey Graham ise Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un öldüğüne ilişkin iddialar üzerine ülkedeki sessizliğe işaret ederek ölmemiş veya iş göremez hale gelmemişse buna şoke olurum dedi. Güney Kore Haber Ajansı Yonhap'ın Kuzey Kore gazetesine dayandırdığı habere göre Kim, doğu kıyısında yer alan turistik bölgesinin inşaatında çalışanlara duyduğu minneti dile getirdi. Ancak Yonhap, Kuzey Kore haberinin Kim'in yerini açıklamadığını veya herhangi bir görüntüsünü içermediğini de kaydetti.